Ballıköy Mahallesi oluyor. Ve sandığa gittiğinizde dört tane oy kullanacaksınız. O dört oyun biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak üçüne talibiz arkadaşlar. Bunun neden olduğunu birazdan aday adayı arkadaşım, değerli belediye başkanım sizlere anlatacak. Ben hepinize örgütüm adına hayırlı akşamlar diliyorum.
Öncelikle iki bin on dört yılının sağlık, başarı ve mutluluk getirmesini diliyorum. İyi akşamlar diyorum. Daha önce defalarca sizleri ziyarete geldik ama aranızda beni tanımayanlar olabilir. Ben kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Ulaş Yurdakul, bin dokuz yüz seksen yılında Malkara'da doğdum. Eğitim ve öğretim hayatımı tamamladıktan sonra iki bin dört yılında tekrar Malkara'ya gelerek halen faaliyet gösteren Yurdakul Eczanesi'ni açtım. Eczacıyım. Aktif olarak siyasete başlamam iki bin dokuz yılındaki yerel seçimlerde oldu. iki bin dokuz, daha sonra iki bin on yılında yapılan ilçe kongresinde kongre delegelerimizin tercihiyle Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı seçildim ve bu akşam da Cumhuriyet Halk Partisi'nden Malkara Belediye Başkanı adayı olarak sizlerin huzurlarınıza geldim. Rahmetli Süleyman Çimendereli mandacı dedem olur, sizin köyünüze yakın komşu köyünüz sayılır. Ben sizlerin çok fazla vaktinizi almadan, sizleri çok fazla sıkmadan on iki yıl boyunca A K P tarafından yönetilen Türkiye ve beş yıl boyunca A K P tarafından yönetilen Malkara ile ilgili birkaç tespiti sizlerle birlikte yapmak istiyorum. Benim söyleyeceklerim kesinlikle kişilerin siyasi tercihleriyle verdikleri oylarla alakalı değil. Ballıköy'de yaşayan vatandaşlarımız, Ballıköy'de yaşayan büyüklerimizin tercihleri ister Cumhuriyet Halk Partisi olsun, ister diğer siyasi partiler olsun, bizim başımızın üstünde yeriniz var. Bunu böyle bilmenizi istiyorum. iki bin iki yılında değil, çok uzağa değil, iki bin on bir yılındaki genel seçimleri bir hatırlarsak,
Cümleten hoş geldiniz dedim.
hoş bulduk muhtarım. iki bin on bir yılındaki genel seçimlerden önce Başbakanımız meydanlara çıktığında APO ile görüştüğümü söyleyen, bunu ispatlamayan şerefsizdir diye meydanlarda bağırıyordu. Fakat genel seçimler bittikten hemen sonra APO ile görüşmesi için devletin görevlisini ben yolladım dedi. Bunu hep beraber yaşadık, gördük. Genel seçimlerden önce ben milliyetçiliği ayaklar altına aldırmam diyen Başbakan daha dün Barzani Diyarbakır'a geldiği zaman Barzani'yi Kürdistan'a hoş geldiniz diyerek karşıladı. Başbakan yaklaşık, Başbakan yaklaşık yirmi gün kadar önce Trakya'ya geldi. Birçoğunuz televizyonlardan izlemiştir. Başbakan Trakya mitinglerini yedi sekiz değişik yerde miting düzenledi. Başbakan Trakya'ya geldiği zaman Başbakan Trakya'ya geldiği zaman bizim insanımızın, çiftçimizin, üreticimizin sorunlarıyla ilgili ben Başbakanın ağzından çözüm önerileri duymayı bekledim, yeni projeler bekledim. Fakat ne yazık ki çiftçinin, üreticinin hiçbir sorunu yokmuş gibi Başbakan bu konuda bir kelime dahi söylemedi. Çok uzağa gitmeyin, geçen seneyi bir düşünün. Geçen sene Ballı köyünde bir, yaşayan bir çiftçimiz traktörüne bir litre mazot almak için iki kilo ayçiçeği sattı. Bu sene, bu sene aynı aynı tarlayı işlemek için aynı traktörüne yine mazot almak zorunda. Bu sene bir litre mazot almak için kaç kilo ayçiçeği sattınız? dört kilo, dört buçuk kilo ayçiçeği satmak zorunda kaldı. Bizim yaptığımız hesaplara göre bunu ortalama olarak söylüyorum. Ballı köyünde yaşayan bir üreticimiz eğer sadece bir dönüm ayçiçeği ektiyse geçen yıla göre yüz elli lira kaybı var. Eğer yirmi dönüm ayçiçeği ektiyseniz geçen yıla göre üç bin lira kaybınız var. Başbakan meydanlarda ben hayvancılığı destekliyorum dedi. Sıfır faizli krediler verdi. Bilmiyorum aranızda faydalanan, yararlanan var mı?
Yok.
O gün o gün sıfır faizli krediyle düve alan vatandaşlarımız yedişer bin liradan düve almak zorunda kaldı.
Fakirlere yok.
Daha sonra bu düveler üç bin üç bin beş yüz liraya kadar düştü.
Uzaklarından geri verdik, almadılar.
Uzaklarına geri verdiği zaman. Trakya üreticisi, Trakya çiftçisi üreterek, çalışarak kazandığı hayvancılıktan kaybetti. Çiftçilikten kaybetti. Bu paraların bugün sizde olması gerekiyor ama bu paralar sizde değil. Peki bu paralar nerede?
Kutuda.
Evet, bu paralar televizyonlardan izliyoruz. Nerede olduğunu hepimiz görüyoruz. Bakanların çocuklarının yatak odasında gizli kasalarda, ayakkabı kutularında milyon dolar olarak birikmiş duruyor. Sizlerin torunları var, çocukları var. Birçoğu üniversiteyi kazanmak için on iki sene eğitim öğretim hayatı boyunca emek harcıyorlar, çaba sarf ediyorlar. Belki de istedikleri okulu kazanamıyorlar. Fakat bugün Türkiye'ye gelen bir Suriyeli vatandaş sorgusuz, sualsiz istediği üniversitede okuyabiliyor. Bugün bu ülkenin vatandaşları açlıkla, sefaletle yüz yüze kalırken bu ülke yüz binlerce Suriyeliye sorgusuz, sualsiz bakabiliyor. İşte karşımızdaki zihniyetin milli değerlerine, çiftçisine, üreticisine, gencine, vatandaşına bakış açısı ne yazık ki bu. on iki yıl boyunca bunları hep beraber sizlerle birlikte yaşadık.
Başbakan yirmi gün kadar önce Trakya'ya geldi dedim. Ben Malkara'da yaşayan bir vatandaş olarak, bir seçmen olarak Başbakan'ın Trakya'daki iki büyük belediyesinden biri olan Malkara'ya gelip Malkara'daki hizmetlerini anlatmasını isterdim. Bana göstermesini isterdim ama ne yazık ki Başbakan Malkara'ya gelmedi. Sizler birçoğunuz haftada en az bir gün Malkara'ya geliyorsunuz. Malkara halkı bir tercih ortaya koydu. iki bin dokuz yılında dediler ki iktidar partisi ile eş güdümlü bir belediye Malkara'ya hizmet eder, Malkara'yı kalkındırır. Bu zihniyeti başımıza getirdiler. Fakat bugün geldiğimiz nokta ortada. Malkara'ya geldiğinizde arabanızdan hiç duymadığınız sesleri duymaya başlıyorsunuz. Malkara Belediyesi aynı Ankara'daki zihniyet gibi, Ankara nasıl bu ülkenin değerlerini, Tüpraş'ı, Telekom'u, limanları sattıysa Malkara Belediyesi de Gülbaba tesislerini sattı, sağlık ocağının yanındaki arsayı sattı ve bugün yaklaşık yüzden fazla personeline beş altı aydır maaş ödeyemez konuma geldi. İki bayram geçti. Belediyede çalışan arkadaşlarımız belki de çocuklarına bir çift ayakkabı alamadılar. Malkara Belediyesi'nin hali bu. Bizler kesinleşen belediye meclis üyesi listelerimizle birlikte Şubat ayının on dördünden sonra sizleri tekrar ziyarete gelip sizlerle ilgili çözüm önerilerimizi, projelerimizi sizlere tekrar anlatacağız. Fakat ben bu akşam bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. otuz Mart'ta sizin yapacağınız seçim çok önemli. Sizler Malkara'nın dört mahallesini idare edecek belediye başkanını seçmeyeceksiniz. Sizler yetmiş köyün, üç beldenin, dört mahallenin toplamının geleceğine hükmedecek belediye başkanını ve onun ekip arkadaşlarına karar vereceksiniz. Bunun için tercihinizi kullanacaksınız. Malkara Belediyesi'ne yetmiş köyle beraber on altı bin dönümden fazla taşınmaz, yetmişten fazla köy konağı Malkara Belediyesi'nin bünyesine geçiyor. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu akşam sizlere bir söz vermek istiyoruz. Bize emanet ettiğiniz ne kadar taşınmaz varsa aynı bugün olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel iktidarında da sizin seçeceğiniz mahalle muhtarınızın kontrolünde, mahalle muhtarınızın inisiyatifinde olacak ve buradan elde edilen bütün kazanım tekrar sizin köyünüze hizmet olarak aktarılacak. Biz dört yıldır bu işin peşindeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak dört yıldır Malkara'nın sorunlarını tespit ediyoruz, geziyoruz. Ballıköy'e defalarca geldik. Gerek milletvekillerimizle, gerek genel meclis üyelerimizle defalarca geldik, sizleri ziyaret ettik. Ben sözümü bitirirken tarlada izi olanın harmanda yüzü olsun diyorum. otuz Mart'ta bize destek olmanızı istiyorum. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Ulaş kardeşim. Şimdi sevgili Ballı köylüler, e, öncelikle iki bin on dört yılının hem sizlere hem ailenize hem sevdiklerinizle birlikte çok güzel olmasını temenni ediyorum. Mutluluk, sağlık ve barış dolu günler temenni ediyorum.
Tekirdağ iki bin dokuzdan önce bildiğiniz gibi A K P bir belediye tarafından yönetiliyordu. Biz e, o dönemde e, hepinizin bildiği gibi çok kısaca belki bilmeyenler vardır diye söyleyeyim. Ben de doktorum ve e, Tekirdağ'da beyin cerrahisi uzmanı olarak çalışıyordum. Sigorta hastanesi vardı. Orası birleşti. Daha sonra devlet hastanesi oldu. Ben de orada o hastanede dört sene başhekimlik yaptım. Daha sonra memuriyetimden ayrılıp belediye başkan adayı oldum ve kısmetmiş bize nasip oldu. Göreve başladık. iki bin dokuz seçimlerinden önce e, biz gelirsek eğer maaşınızı bile ödeyemez diyordu. E, o, o dönemin belediye başkanı arkadaşımız. Ancak biz göreve geldik. Göreve geldik ama gördük ki onlar ödememiş meğer. Bütün işçilerimizin ki mutlaka irtibatlı olduklarınız vardır, öğrenebilirsiniz. İşçilerimizin maalesef e, bütün primleri, alacakları kalmış. dört beş ay, dört beş tane ikramiyesi duruyor. Bütün bunlar böyle. E, elektrik parası beş sene boyunca hiç ödenmemiş. Sigorta hiç ödenmemiş. Emekli sandığı hiç ödenmemiş. Böyle bir belediyede müteahhitlere yığınla borç. Biz bunu aldık ve geldiğimiz nokta itibariyle daha birinci senenin sonunda işçi kardeşlerimin alacağı hiçbir şey kalmamıştı. Hepsi ödenmişti ve e, yapılandırdığımız borçları da şu anda ödüyoruz ve bizim dönemimizde emekli sandığı, S G K ve elektrik paralarını ödememek gibi bir durumumuz yok. Hepsini tıkır tıkır her ay ödüyoruz ve de inanılmaz şekilde beş yıl boyunca yeni projeleri hayata geçirdik ve geçirmeye devam ediyoruz. Neden? Çünkü göreve geldiğimizde darmadağın olan belediye, bir kaos halinde olan belediye şu anda bir mali disiplin içinde hizmet veriyor. Biraz evvel e, bir sohbette de söyledim. üç beş bin lira olan kiralar bizim aldığımız, hatta bazıları çok daha komik rakamlarda olan kiraları açık ihale yöntemiyle ihale ederek elli bin liralara çıkarttık. Ve belediyemizin gelirleri arttı. Belediyemizin geliri artarsa biz daha iyi hizmet vereceğiz. Bu bu aldığımız e, kira gelirleri olsun, diğer takip ettiğimiz, tahsil edemediğimiz gelirlerle Tekirdağ'ımıza daha iyi hizmet edeceğiz. Bunu da vatandaşımıza anlattık. Vatandaşımızın da desteğini aldık ve o hizmetleri bu yolda yaptık. Göreve geldiğimizde kırk milyon liralarda olan Tekirdağ Belediyesi'nin cirosu şu anda yüz yirmi milyon liralarda. üç kat arttırmışız sadece dört buçuk sene içerisinde. Çünkü gelirlerimizi de takip ettik.
İnanılmaz şekilde şehirde darmadağındı. Bildiğiniz gibi Muratlı Caddesi'nin çıkışında bir çöplük alanı vardı. Vahşi insanlar gidip çöp döküyordu, dumanlar çıkıyordu, zehirli gazlar çıkıyordu, alevler çıkıyordu. Burayı düzenledik. Şu anda gittiğinizde göreceksiniz böyle bir şey yok. Bir kent ormanı, kent e, kültür parkı şeklinde yapım var. Arıtma tesisi diye bir kavram yoktu. Onu ihalesini gerçekleştirdik, finansmanını yaptık, projesi onaylandı ve çalışma şeye, e, imalatına başladı. Daha bunun gibi onlarca proje sayabilirim. Muratlı Caddesi, Peştemalci Caddesi, yaptığımız anıtlar, parklar ve bu parklar öyle sayı olarak olsun, büyüklük olarak olsun devasa boyutlarda. Yani sadece şu dönemde elliden fazla yeni park yapmışız. elliden fazla eski parklarında rehabilitasyonunu, yeniden yapımını gerçekleştirmişiz. Ve özellikle de çok büyük kent parkları oluşturuyoruz. Hem İstanbul tarafından girişte büyük bir anıt koyduk, belki gördüğünüz görenler olmuş olabilir. Hem de e, Muratlı Caddesi'nden girişte çok büyük parklarla karşılanacak şehir. Şu anda imalatları e, bitmek üzere, yapılıyor yani, onu da söyleyeyim. Şunun için söyledim bütün bunları. Aynı makus talih maalesef Malkara'nın içinde söz konusu. Burada da bir belediyemiz var ve bu belediyemiz maalesef iyi yönetilemedi. Üstelik de iktidarın olduğu bir partiden olmasına rağmen iyi yönetilemedi. Geldiğimiz nokta ortada. Altyapısı maalesef yarım yamalak yapılmış vaziyette. Üstüne yapılan yollar yine aynı şekilde öyle. Biraz evvel Ulaş Başkanım bahsetti. İçerideki borcun miktarı inanılmaz boyutlara ulaşmış durumda. Malkara Belediyesi'nin cirosunu çok aşan bir miktarda borçlanmış durumda. Bunlar maalesef yaptığı hizmetlere de kötüye yol açıyor. O bakımdan aynı şansı Malkara'nın da Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermesi gerekiyor. Daha disiplinli, daha planlı ve bu planları da hayata geçiren, geçirirken de adil davranan bir belediyeye sahip olmak istiyorsanız burada da Cumhuriyet Halk Partisi'nin göstermiş olduğu adayı içinizden birini Ulaş Başkanımı seçmenizi tavsiye ediyorum. İnşallah Büyükşehir Belediyesi'de olduğumuzda bir Nisan'daki kısmen şu anda öyle çalışıyoruz. Birçok e, muhtarım biliyordur. E, izin almak için Büyükşehir Belediyesi'nden bizden izin almak zorundalar bazı yapacakları işler için. Verdikleri kiralamalar olsun, diğer şeyler olsun.
E, kısmen zaten Büyükşehir Belediyesi olarak çalışıyoruz şu anda ama bir Nisan'dan sonra tam olarak on bir ilçesi ve bir Büyükşehir Belediyesi ile uyum içinde çalışan, uyum içinde Tekirdağ'a hizmet eden bir belediye hizmetini görmek istiyorsanız bu şekilde davranmak zorundayız. O zaman, o zaman göreceksiniz ki e, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetleri aksamadan gelecek, aksamadan tüm hizmetler, burada mesela on iki metreden daha geniş olan yollar Büyükşehir'in. İtfaiye tamamıyla Büyükşehir'in. Büyük meydanlar Büyükşehir'in. Ama nasıl Büyükşehir'in? Mevcut ilçe belediyesinin önerisiyle hizmeti ortak olarak projelendirecek bir yapının, bir çalışmanın gerekliliği ortaya çıkıyor burada. Dolayısıyla da önümüzdeki dönem Tekirdağ için çok iyi olabilir. Bu fırsatı kaçırmayalım. Tekirdağ kendine yeten nadir illerden biri. Bizim havamız güzel, toprağımız güzel, sanayimiz var, insanımız da güzel. Dolayısıyla da her şey var. Bu helvayı yapacağız arkadaşlar. Bu helvayı yapacağız ve Tekirdağ hak ettiği yere getireceğiz. Hak ettiği yerde Atatürk'ümüzün bize göstermiş olduğu çağdaş medeniyet seviyesi. Buna ulaşabilmemiz için planlı, projeli, disiplinli çalışmak zorundayız. Hayatımız boyunca çalıştık ve çalışmaya da devam ediyoruz. Bu çalışmayı da sizlerle beraber yapalım istiyoruz. Buraya biraz evvel bahsettik. Şimdi bir sohbet toplantısı için geldik ama şu anda hazırladık, projelerimiz de var. Bütün ili kapsayan projelerimiz var. Ballı Köyü'nde olduğu gibi Saray içinde projelerimiz var. Karaca Kılavuz içinde projelerimiz var. Marmara Ereğlisi içinde projelerimiz var. Bütün ili kapsayan projelerimiz var. Çünkü Ulaştırma Genel Müdürlüğü'nü kuruyoruz. Su Kanal İdaresi'ni kuruyoruz. Bütün bunların çalışmalarını yaptık, bitirdik ve bu her genel müdürlüğün, her daire başkanlığının nasıl çalışacağını, hangi projeleri yapacağını artık bizler biliyoruz. Bunun için de e, sizden destek istiyoruz. Bu destek şöyle olacak. Biz buraya projelerimizle geldiğimiz zaman o projeleri sizler değerlendireceksiniz. Veya yeni projeleri bize getireceksiniz. Veya beraberce buranın sorunlarını konuşacağız. Beraberce yeni projeyi oluşturacağız. Ondan sonra beraberce de burada bu imkanlarımızla birlikte çalışıp bunları beraberce hayata geçireceğiz. Sahip çıkın istiyorum. Köyünüze sahip çıkın, Malkara'nıza sahip çıkın, Tekirdağ'ınıza sahip çıkın. Hep beraber sahip çıkalım, hep beraber projeleri üretelim. Ben tekrar iki bin on dört yılının Çok güzelliklerle dolu olmasını diliyorum. Başarılarla, mutluluk ve sağlıkla dolu olmasını diliyorum sizler için. Benim kapım beş yıl boyunca bilenler biliyor, hiç kapanmadı. Değerli dostlar, her gelen ama her gelen orada belediye başkanı Adem Dalgıç'la görüştü. Çok net olarak ifade edeyim. Bir kişi diyemez ki ben gittim, oradaydı, görüşmedim. Görüşmedi. Böyle bir şey beş yıl boyunca olmadı. Bunu da gururla söylüyorum, iddiayla söylüyorum. Kapımız da hiç kapanmadı. Belediye başkanının kapısı kapalı olmaz. Bunu Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumuz zaman da aynen uygulamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşeceğiz, birebir görüşeceğiz, dinleyeceğiz. Eğer çözebileceğimiz o anda bir sorun varsa hemen ilgili arkadaşıma talimat veriyorum. O anda çözüyoruz. Çözemediğimiz bir sorunsa onun tekrar araştırmasını yapıyoruz. Çözülecek hale getiriyoruz veya çok çözümsüz bir şey istiyorsa kendisine anlatıyoruz. Neden çözülemediğini de söylüyoruz. Biz bu düsturla çalıştık ve bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Beni de dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar iyi akşamlar, iyi seneler diliyorum sizlere.
Değerli Ballıköylüler, bize sormak istediğiniz bir soru varsa sevgili büyüklerim, biz buradayız. Birer çay içeceğiz. Çay içene kadar sorularınıza cevap verebiliriz.
Her konuyu konuşabiliriz arkadaşlar.
Her şeyi sorabilirsiniz.
Yani hiçbir şekilde e, ya şunu sorsam olur mu, olmaz mı, aklınıza takılan bir şey varsa hiç çekinmeden her şeyi konuşabiliriz.
Malkara'nın şehircilik anlamında ciddi sorunları var. Bu sorunlardan biri otopark sorunu ve trafik sorunu. Malkara'nın bazı saatlerinde inanın İstanbul'da yaşarmışız gibi trafikle karşılaşabiliyoruz. Pazartesi günleri özellikle bazı caddelerin tıkalı olmasından kaynaklanan ciddi sorunlar var. Ve şu an üç buçuk yıldır bitirilemeyen altyapı ile ilgili bazı yolların kapanmasından dolayı ciddi trafik sorunları var. İnanın ben bazen iki kilometrelik evimden iş yerime gitmek için on beş yirmi dakikada bu yolu kat etmek zorunda kalıyorum. Biz bu sorunların hepsinin çözümüne talibiz. Öncelikle Malkara'ya ciddi otoparklar yapılması lazım ki bunlar e, Büyükşehir'in bünyesinde olacak otoparklarla ilgili sorumluluk Büyükşehir Belediyesi'ne ait olacak. Malkara'ya ciddi otoparklar yapılması lazım. Trafik komple bir elden geçirilmesi lazım. Bazı yollardaki kaldırımların büyütülmesi lazım. Bazı yollarda e, değişik açılardan yön verilmesi lazım. Minibüslerin durak sistemine geçmesi lazım. Şu an minibüsler her yerde durup her yerde yolcusunu indiriyor, her yerden yolcu alıyor. E, çift taraflı park olunca yolda ciddi tıkanıklıklar yaşanıyor. Yani bunların hepsinin tek bir sebebi var, o da düzensizlik. Malkara'nın neresinden tutarsanız tutun, gerek belediyenin mali tablosundan, gerek şehircilik anlamında ciddi bir düzensizlik hakim. Bunları biz hep beraber Büyükşehir Belediye Başkanımızla, Belediye meclis üyelerimizle birlikte bir düzene oturtup otoparkları da Büyükşehir'in bize vereceği güçle, destekle Malkara'ya yakışan, Malkara'ya layık, Malkara'nın kar-, e, ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde oluşturup çözmeye çalışacağız.
Ben köylüyüm şimdi. Oraya oy vereceğim ama ben orada mağdur oldum.
Bravo. Bravo.
Mağdur oldum.
Şimdi şöyle.
Bir esnafın arabası kapısı önünde duruyor. Üç tane. Bunun bir tanesini kaldırsanız da bu vatandaşa bir park yeri gösterseniz arabasına, özel arabası. Burada esnaf arkadaşlarım hepsi esnaf bunlar.
Tamam, doğru.
Biliyor bunlar bunu.
Park yeri sorunu çözünce, duraklara da kesinlikle park yapmayı yasaklayınca zaten otomatikman sorun çözülmüş olacak.
Hareket halimiz azalır. Tabii.
Şöyle, şöyle, şöyle bir ilave yapayım ben de.
İyi günler.
Değerli dostlar, göreve geldiğimizde aynı sorunun Tekirdağ'da da çok ciddi boyutlarda olduğunu gördük.
Evet.
Yaptığımız ilk icraatlardan bir tanesi de ulaştırma master planı yapmak oldu.
Evet.
Türkiye'de çok az sayıda il bunu başarabilmiştir. Bu şu demek: çok detaylı ulaştırma ile ilgili sokak sokak, kaldırım kaldırım her yerin çok ayrıntılı bilgisine sahibiz şu anda ve bunun uygulamaya geçmesi için de start vermek üzereyiz. Ulaştırma Genel Müdürlüğü kurulacak Büyükşehir'in bünyesinde. Bu Ulaştırma Genel Müdürlüğü tüm ilimizdeki ilçelerde ve diğer e, yerleşim yerlerinde bu çalışmaları birebir yapacak. Biz şehrimizde de bu sorunlarla e, birebir karşılaştık ve bununla ilgili çok çalışma yaptığımızı söylemek için söz, söz aldım. Aynı çalışmalar buralarda da Ulaştırma Genel Müdürlüğü Büyükşehir'in bünyesinde yapılacak.
Belediyesi hemen altınızda da başarılı bir Şarköy Belediyesi var. Ben sözleri fazla uzatmayacağım. Neden iddialı olduğumuzu birazdan hem adayım, belediye başkan adayım Ulaş Yurdakul, hem Tekirdağ Belediye Başkanımız Adem Bey sizlere anlatacak. Hepinize şimdilik hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. iki bin on dört yılının hepinize sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Daha önce defalarca buraya gelmiş olmamıza rağmen burada beni tanımayanlar olabilir, ilk defa görenler olabilir. Öncelikle kısaca kendimi tanıtmak istiyorum.